Evet arkadaşlar, Skyblock'un ikinci videosunu çekiyoruz. Part 2.
Mero gel. Bak burada ne var.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz en son. Bu ne lan? Enter at your always warning. Burada tehlike. Ha, bu şey fırlatıcı var diyor da fırlatıcı da ne vardı hiç bilmiyorum. Kırdım direkt ben. Bir dakika, ben bir fırlatıcıya bakayım. En son fırlatıcı kırmıştım ya arkadaşlar. Ona bakacağım. Fırlatıcıda hiçbir bok yok kanka.
<laughs>
Ok vardı herhalde de ben çaldım. Ne oldu? Bir şeyler oldu.
O ne lan?
Ok varmış 3 tane.
Mero sadece ağaç olan bir tane ada var.
Ha. Bu pandaya bir isim takam arkadaşlar. Ne olsun? Sizce bu pandanın adı ne olsun?
Zıbıtık Osman.
Bilmiyorum. Osman olmaz bence. Bunun adı Zıbık. Zıbık olsun. Zıbık. Ne haber Zıbık?
Zıbık.
Zıbık. Bunu ben sana bir tane tasma bulacağım. Bizim adaya, bizim eve doğru seni götüreceğim, tamam?
Yürü git, ben başka yere gidiyorum. Bebe. Lan bizim yol nerede?
Tamam mı Zıbık? Sen burada kal. Oğlum.
Biz seni eve kaçacağız, tamam mı eşek?
Aynen. Burada korkunç bir tapınakta yalnız kalmış. Bir de buraya yere reston döşemişler. Kırayım bari, ziyan olmasın.
<laughs> O yol da ikilemiştik.
Annem derdi yemeği israf etme. Ben de restonları israf etmiyorum. Zıbık seni kaçıracağız, haberin olsun Zıbık.
Zıbıdık.
Zıbık.
Zıbık mı olsun zıbıdık mı?
Zıbıdık olsun hadi, zıbıdık zıbık zıbık biraz şeye geliyor böyle, ne bileyim böyle.
Değişik.
Aynen, katı isim geliyor biraz. Katı.
Ama zıbıdık.
Aynen, zıbıdık.
Zibidi. Ya zibidi.
Ben yok, zibidi de çok yaramazmış gibi yani geliyor yani.
Tamam, zıbıdık olsun.
Ben hemen evimizin yanına bir ona ait bir bahçe yapacağım.
Zibirmek olsun ismi. Zibirmek.
Oha, sen de bokunu çıkardın abi.
<clears throat>
Fırlatıcıyı koy, şunu koy, şu toprağı koy.
Zibirmek.
Ne alaka bilmiyorum zaten.
Fırında kırık taş hemen.
İki tane chest var. Bu chestleri nereye koyabilirim? Yatakların başucuyla birleştirebilirim bak. Yok ya, kır şunu, kır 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 kır.
Go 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 go.
Burnum tıkanmış yine ya.
Oğlum benimki çok tıkalı. Sabahtan beri.
Şimdi onu aldım, bunu koydum, onu aldım, bunu koydum.
Evet arkadaşlar, ben yeni adaya geldim.
Emo yeniden bir ada buldu. Güzel. Bambu, minyak bambu, bambu bulduk. Büyük kitaplarını koy.
Niye sentimi ya bu?
Abi şey de yalnız. Şunu bir dakika, şu kalsın. Beraber Emo'nun yanında atarım ben bunu.
Mero gel yanıma.
Geleceğim geleceğim.
Bir tane değerli bir tane ot varmış. O otu bizim şeye ekeceğim. Pandanın olduğu yere ekeceğim ama. Bizim panda bahçesinde şu otla bambuları ekeceğim. Çoğalsın. Büyüsün her yerde.
Mero burada sonsuz şey var.
Ney?
Çim yeri falan. Mero burayı tarım alanı yapalım gel.
Kanka bana göre Ender incisi de bir maden sayılıyor. O yüzden onu da maden yerine koydum.
Oo Mero burada inek. Oo Mero inek spawnları var.
Oha!
Sonsuz yemek.
Kanka yalnız bizim çim kazmamız lazım. Ne alaka diyorsan şey.
Mero buraya tarım alanı kurabiliriz ki burada sonsuz çim var.
Sen nasıl bir adaya gittin?
Gel bak. Ağaç dolu, inek dolu, çim var. Her yer çim.
Sen...
Gel bak. Bizim köylü adasına gel.
Ha, geldim geldim.
<laughs> Eşek. <laughs> Bak.
Aa buradan çim kır çim. Ama ben şey için diyorum. Bizim pandaya ev yapacağım ondan.
He.
Zıbıda ev yapacağım ondan.
O zaman Mero gel. Çim, buradaki çimleri kır. Yeri bozmayalım şimdi.
Aynen yeri bozmuyorum. Bak bura ağaçlık maaşlık güzel bir yer.
Bak Mero burada yukarıdaki çimler var, onları kır.
Benim odun yoktu. Şu kalın ağacı kıracağım. Maalesef.
Almıyor.
Odun yoktu bende. Şu kalın ağacı kıracağım.
Oğlum ağaçları kıracağız zaten. Yapacak bir şey yok.
Kanka burada inek çoğu nüfusu artmış yine. Ben biraz da inek katledeceğim maalesef.
Biraz inek kes, evet. Aç kalmayalım en azından.
İnekçikler siz yeniden doğuyorsunuz. Hatta siz de ben bahçeye alırım. Bir iki tane sizi bahçeye alırım ben. Spaller kalsın abi. Her zaman işe yarar spaller. Toprak vardı bizim evde de güzel. Ben şimdi eve döşerim. Tam bak ben şey yaptıkça inekler daha çok çoğalıyor. Şurada bir tane meşale at abi. Ha.
Mero ben buraya da maden kuracağım. Aşağısı büyük bunun.
Kur abi, zaten birçoğu yere kurduk madeni.
Yani neredeyse her yerde var.
Yani.
Tamam Mero biz buraya ağaç ekelim. Bende ağaç var.
Tamam buraya ağaç yerimiz olsun o zaman bizim. Ağaç şeyimiz.
Hem de tarım yerini de buraya yapalım. Olur mu?
Aynen bak tarım yerine ama buraya güzelce ağaçları bir tıraşlamamız lazım bizim. Komple düzene getirmemiz lazım.
Aa, annem arıyor.
Emo ayrıldı kısa bir süre.
Videoyu bir durdursana.
Tamam arkadaşlar biz durduruyoruz, geri geleceğiz. Tamam. Evet geldik arkadaşlar. Emo şimdi girecek. Bu arada
Evet arkadaşlar, Mero'larda durmak için 2 saatlik daha izin aldım. Yani 2 saat daha buradayım. 4 part çekeriz biz.
ben de bir şey yapmadım arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Sadece şu ağacı kestim. Bu arada Emo bir ağaç kestim. 2.64'lük odun çıktı.
Oha. Mero hadi. Tüm ağaçları kır.
Kanka ağaçları maaşları ekme daha. Tüm ağaçları kır, ekme hiç sakın.
Tamam. Şu ekili olanları alabilecek miyim?
Al kır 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 şey ağaçların odunlarını kır zaten kendi geri kalan dökülüyor.
Evet. Ya bir gün şimdi yatmaya gitsek yarın kırılmış olur muhtemelen çoğu.
Hı, aynen.
Oh, sonsuz oğlum bu arada.
Harbi bu arada. Benim balta gitti yine, yedeği vardı. Ha dur dur dur, şunu da unutmadan. Şunu at bir dakika, şunu at.
Aa, dur lan.
Ema
Mero deri bot istiyor musun?
olur olur, bende bot yoktu.
Al.
Ema gel gel, şunu da unutmadan. Dur geldim yanına. Unutmadan.
Aa dur dur dur. Dur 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 dur.
Tamam. İnek nüfusu arttı yine.
Al. Ben de al.
Güzel güzel. Güzel. Her yere.
Mero ağaçların hepsini kır.
Bence bir yatmaya gidelim, sonra kırarız ya. Dökülür hem birçoğu. Ya da kıralım da öyle gidelim.
Bence de oğlum o daha mantıklı geliyor.
Dökülür zaten hepsi. Biz geri doğasıya kadar.
Hepsi dökülür.
İnek spawner'ı kalacak maalesef orada. Kıramayacağız.
Yani oğlum o kalmak zorunda ya.
Kırarsak bir daha zaten bulamayız.
İneğimiz olmayacak, aç kalırız.
Yine inek.
Gebere gideriz.
Aynen, şu an ağaçların hepsini kırdık. Gel gidelim yatmaya. Arkadaşlar burada merak etmeyin. Ben bu kasma sorununu bulacağım. Aman Emo Emo Emo. Şşş.
Ne oldu?
Allah'ım.
Şş, gelin lan eşek herifler. Sizin annenizi ben yedim lan. Mero beni tepele. <laughs> Mero beni tepele. Mero, Mero her şeyimiz gitti. Mero dur oyundan. <laughs>
Ne oldu?
Aşağı düştüm.
Sende neler vardı?
Diamondlarım. Oho çok şey vardı. Mero hemen dur dur dur. Dur.
Ben de gebereceğim. Ben gebereceğim bir kere. Ay, ay, uğraştığımız şeye bak ya.
Dur nereye? Mero.
Ayol.
Mero öleceğiz Mero. Öleceğim Mero. <laughs> Hayır.
Hayır Emo düşecek. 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 Beni de yanına TP'leme bak. İkimiz de ölmeyelim.
<laughs> Yes.
Has.
Ölmedim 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 ölmedim.
Of, kurtardık. Emo'yu kurtardık.
Ölmedim.
Emo'yu kurtardık be.
Ölmedim.
Eşyalar gitmedi.
Ananı satayım. Ömürcek geliyor.
Ömürcek. Kes kes.
Çık. Oy çok iyi indirdim.
İnekçikler, maalesef sizi yine kesmek zorundayım.
Mero hem seni hem kendimi kurtardım. Hem hayatımızı hem de kendimi kurtardım. Onun etini ben alayım. Bende hiç et yok. Lan et aç, et at.
Oğlum bende de et yok ki. 38 tane inek bifteği var bende, eti. Pişmemiş inek eti var 38 tane. Et yok ya bende de.
Heh.
Gel bir Harbi gel bir yatam.
Neyse Mero gel artık eve gidelim. Bunları da şeye koyalım, kamp ateşine.
Hı hı.
Kapıyı açık mı unuttun sen?
Büyük ihtimal. Abi 38 tane eti kamp ateşine nasıl koyacağız? Sadece 4 tane 4 tane koyalım.
Köylü geldi.
Ya bir çık git.
<laughs>
Abi kanka köylü zombiler var. Zombileri kovalıyorlar. Kurtarmamız lazım.
Aa dur.
Kanka köylü zombileri öldür. Kır dediydim yanlışlıkla. Köylü zombiyi kır. <laughs>
Lan köylü kaynıyor burada.
Köylü zombileri şey kes.
Dur Mero, şunun kapısını kapatmamız lazım. Koş. Yoksa bunlar hep ananı satayım. Örümcek geliyor.
Ay.
Hayır, hayır. Ne dedi eşyalarım bende.
Hayır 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 hayır. Tamam, örümcek beni nasıl öldürdü? Bekle.
Eşyalarının hepsi bende.
Tamam tamam, güzel güzel güzel.
Al şunları.
Yine ölüyordum durduk yere ya. Bekle. Alıyorum şunları. At eşyalarımı.
Al, hepsini attım senin.
Al hepsini at, hepsini at benim. 38 tane etim vardı, onları da at bari.
O bende değil.
Sende o.
Ay aşağı düşmüş.
Git.
<laughs>
<laughs> Abi et gitmiş.
Çoğu şeyin aşağı düştü yalnız.
Abi ya.
Sen niye benimden çekiniyorsun?
Ben de ne vardı onu da bilmiyorum.
Alırım öyle. Ay düşüyordum Mero.
Ben koşuyorum burada zıplaya zıplaya, bir bok olmuyor. Bizim zıbıdağa yer yapacağız.
Ananı satayım.
Etlerimiz maalesef gitti. Şu saçma salak şeyleri koy şuraya.
Bende 3 tanecik var.
18 tane derimiz oldu birdenbire. Güzel abi.
Yo 20 tane. Neyin yalanını söylüyorsun sen bana?
Senin yalanını.
Mia senti mia gabu.
Bir an önce panda bahçesi yapmamız lazım. Abi gel uyuyalım bir. Kafamız rahat olsun.
Oo demir. Mio senti mia gabu. O ne lan? Bekle.
Abi gel bir uyuyalım, kafamız rahat olsun.
Bekle. Altın. Heh. Altınları buraya at. Şunu demirlerden 3 tane kalacak şekilde.
La hadi uyu uyu. La bir uyu da yarın hallederiz ya.
Ya.
Zıbıdağa da yatak yaparız bizim. Şaka şaka, zıbıdık çimlerde uyur ya. Onun zıbıdın zaten doğal geneli çimlerde gezmek.
Oynayayım ne büyüyüm ne.
Ya yine ne saçmalıyorsun sen ya.
Aa 4 tane piftem oldu. Niye? Çünkü bende bir tane vardı. Niye? Ben Lucifer Michaels'ım.
Aa.
Uyusun da büyüsün ne ne.
Aha Mero kemik memik buldum.
Kemik memik mi? Kemik memik ne lan?
Mero örümcek mi geliyor? Mero adaya örümcek çıkıyor. Mero bizim eve örümcek çıkıyor.
Mary. Benim baltalar niye bu kadar çabuk kırılıyor? Mary. Mary bir şey bul çabuk Mary. Mary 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 Mary.
Mero Mero acil gel. Ömürcek var bizim adada. Köpek.
Mary Mary'de ne ara Mary oldum.
Bir koydum aşağı düştü.
Mary'dim ne ara Mary oldum. Mary'dim ne ara Mary oldum.
Mero.
Kanka şu an 9 tane bot yapabiliyorum.
You are not Mary. Mero bak bak ayağıma bak.
Şu an 11 tane bot yapabiliyorum. Biliyorum biliyorum.
Mio senti mi halı çık. Mio senti mi gabu.
Ama uyumadık sandım bir an var ya.
Neyse Mero gel.
Uyumuşuk ayol. Allah belanı.
Gel Mero şeye gidiyoruz.
Ha. Şimdi şu adayı tıraşlayacağım bir dakika. Şu çürük etleri.
Anasını satayım. Mero Mero.
Yok kanka geç kaldım.
Dur. Aynı taktik yapacağız. Yine çıktı.
Of güzel abi yine kurtardık. Paçayı yırttık. Sen niye abi yardıra yardıra gidiyorsun? Sen tehmili yürü, ben yardırıyorum. Ben de zaten bir bok yok. Ben de bir bok yok zaten.
Kimin saniye? Neyse bu sefer daha hızlı çıktım. Daha fazla zamanımız var. Hadi.
Mary. Hayatta kal. Hadi küt. Küt be.
Yes.
Of ikinci kez hayatımızı kurtarıyoruz.
Neredeyiz şu an? Ben kurtardım. Adam.
Oley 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 bir bokum yok oley.
<laughs> O sırada kasklarını attığı matı bakın.
Lan beyaz atlar var. Şeyde bizim yabancı adada.
Yalan.
Ben şu an bizim yabancı adaya gidiyorum. Beyaz atlar var orada.
Beyaz. Ben ip olması lazım.
Dur lan burada. Bırak abi biz şey. Zıpıdı alan biz. Atları bırak. Atlar buraya ait.
Zıbıdık.
Aa bak burada da bir piston varmış. Bunu da çal. Yapışkanlı piston varmış lan çal.
Mero mil senti mi gabu mil santi mi gabu.
Şarteli de çal abi. Buraya geldiysen her şeyi çalacağım bu kadar yani. Minecraft mı?
Mero bunların yaprakları hala gitmemiş.
Yaprak.
Rak rak rak.
Abi bir kere bir adaya gittiysen güzel gözüne çarpan şeyleri yağmalayacaksın. Yoksa oyunun tadı çıkmıyor öyle Skyblock.
Mero gel, gel bizim şey gizlememiz gereken adaya.
Ben zaten ben yanlış adaya gitmişim zaten.
Yaprakları kıracağız.
Ben zaten yanlış adaya gitmişim. Emo!
Ha.
Tam koşa koşa geliyordum, taş bana bir koydu.
Lan salak.
<laughs> Öldük öldük. Neyin kafasını yaşıyorsun? Öldüm. Öldüm. Ölü halimle geldim Emo'nun yanına.
<laughs>
Aa şartel falan gitti. Bu sefer kurtaramadık.
Nelerim vardı?
Odun, kazma falan onlar vardı. Elmas kask falan vardı.
Eyvah tuğba eyvah.
Elmas kask falan vardı. Bir bok yoktu. Aa şu bak şu kodumun taşı bak. Şşş. Ema bak.
Mero, bence biz onu kıralım ya.
Bak bak böyle geliyordum. Bak tam şöyle bir bak taş bir koydu ben yana uçtum.
<laughs> Mero, bence biz onu kıralım. En mantıklısı bu.
Mary. Mary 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 Jimbo.
Mero gel burayı kırıyoruz. TNT var mı?
TNT yoktur bacım.
TNT lazım, TNT.
TNT için Creeper lazım.
TTNet.
Sen buradan nasıl bir çıkış yolu buldun dayı? Buradan nasıl çıktın da gittin sen oraya?
Oğlum şey yukarıya köye gel.
Köyden mi gidiş var? Ben madene indim alttaki.
<laughs> Madem de değil.
En son sen madenden iniyordun da zıttır bıttır ondan. Meşaleler de gitti. 24 tane meşale vardı.
Ananı.
Çekilin. Bak sizin nüfusunuz artmış yine ha. Öldürmeye geleceğim bir ara. Merak etmeyin. Sadece geberip gideceksiniz.
Merak etme sen.
İnekler ben geldim. Bakın bir bokum yok. Tanıyın artık beni.
Ya Mero aşağıya biraz odun yolladım.
Bu taş ne abi ya? Şu gıcıma gitti. Aha inek. Birkaç tane. Abi öldür şunları.
Oha Mero çok atmış bunları sayıları. Ben biraz kesiyorum.
Kes kes, bende ne odun var ne bu bok var. Hiçbir şey yok bende.
Bekle ben sana odun atacağım şimdi.
Taş yok. Kazma yok. Ot yok. Bok yok. Bari kanka şu şey atsana bari. Şu botlar atsana. Bir tane şeyim olsun, zırhım. Botlar at bari.
Al.
Aa göğüslük güzel. Bu boyalı boyalı güzel zaten.
Ben onu alırım zaten.
Neyse alırız bir daha.
Ben zümrüt toplar alırım bir şekilde.
Alırız lan bana. Ben de yesin. Dur odun taş at artık sen. Ondan sonra şuraya bir tıraşlayalım.
Al şu taşı.
Bekle şuraya.
Al şu odunları.
Ne haber inekler?
Al. Biraz da o şey attım.
1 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 vuruyoruz yani.
Mero gel.
Emo geldim.
Bir tane büftek attım sana.
Aa benim 4 tane koyun etim vardı pişmiş. Onlar da gittiydi. Ne 4'ü? 9 tane falan vardı.
Yapacak bir şey yok artık.
Yapacak bir şey yok. Şu bifteği yiyeyim bari, iyidir. Acıkmışık.
Ben şu an hayvan gibi odunum var.
Sen ama buraları tıraşla bak, şu ağaç tam kazılmamış. Dur ben alayım hatta elimle.
Sen o ağacı falan al.
Ben eve gideyim. Sen de o sırada buraları tıraşla. Düzle kanka burayı. Şu karşıdaki şeyleri de, o çimleri de kır. Panda bizim panda bahçesi için çok işimizi görecek.
Harbi bu arada bir de tarım yapacağız biz buraya.
İşte buraya tarım yapacağız.
Bir de ağaç alanı yapalım.
Demir lazım işte. Ben şu arı kovanı da kırayım.
Arılar oraya çekeriz.
Mero ağaçlar için farklı bir yer yapalım.
Kanka ben öldüm herhalde. Arı soktu beni kovanı kırdığım için.
Öldün.
Ölmedim lan. Zehirledi herhalde sadece. Soktu beni.
Mero öldün öldün.
Ölmedim ölmedim. Bak ölmedim dedim ben sana.
Ha, ölmedi lan.
Bizim Osman da gitti abi, tüh be.
Bu arada göte bala.
Üf, abi bizim Osman gitti. Onu hala üzüldüm ya.
Osman'ım benim. Şimdi dur ben buraya bir tane crafting yapayım.
Şimdi ne yapacağız? İngiliz or Spanish oynayacağız şimdi.
Evet. SG.
I I I I I I I I I I.
O gülüşü sadece ben yapabilirim.
Kanka aynen bizim panda bahçemiz için ya, evcil hayvan bahçemiz için bayağı şeyimiz varmış. Çimenimiz evde de.
Mero benim öküz gibi şeyim var. Abartısız söylüyorum sana.
Kanka ben de o kadar odun çıktı ki. 2.64'lük odun çıkardım.
1, 2, 3, 4, 5, 64'lük kadar odunum var galiba.
Kanka bizim evde 31 tane çimen var. Panda
Tamam sen onları bana getirsene be.
bizim şu evcil hayvan bahçemiz için iş bayağı görecek.
Tamam sen onları bana getir, burası tamamen bende.
Bekle oğlum, ben bir taş kürek kazma bir şeyler yapayım ya. Benim de alet edevat yok daha.
Şurada bir tane taş kazmam var.
Sen demir takılıyorsun tabii. Ben de daha taşlarla takılıyorum. Demir çok olmadığı için harcayamıyorum.
Ya oğlum ben de şeyle takılıyorum.
17 tane demir var. Ben bir kazma yapayım. Baltayla.
Aa dur lan. Kürek yapmamışız. Taş kürek yapıyorum ben.
Hala 11 tane şey var ya.
Mero gel gel, burada şey var crafting.
Tamam bekle bekle.
Ben yaptım bir tane. Sen bana çimen getirsene evden.
He?
Çimen.
Çimen mi? Oraya yanma, oraya yanma.
Ha. Hayır oğlum, ağaçlar için başka bir yer yapacağım.
Oğlum biz çimenleri getiremem.
Camları kırıp dışarıya.
Hayvanat bahçesi, bizim hayvan bahçesi inşa olamaz yoksa.
He tamam onları.
Daha çok daha çok çimen lazım bize zaten.
O zaman dur ben bir tane ağaç yeri yapayım. Tamam mı?
Hı hı. Aa bir pig.
Ondan sonra
Bir pig. Yalnız benim şarjım azalıyormuş.
kaç?
20. Şarjda oynayamam, telefon çöküyor bir de.
Benim 3.
3 mü? Tamam.
Ha.
Neyse birazdan videoyu bitiririz de biraz daha oynayalım da.
Ha, biraz da oynayalım.
Arkadaşlar burada akşam da başka bir oyun gelebilir ya da tekrardan Skyblock gelebilir ya da MC'de başka bir oyun gelebilir. Yani her an farklı şeyler gelebilir.
Evet, siz beklemede kalın yeter.
Yani abonelikten birkaç kişi çıkmış. Üzüldüm. Neyse zaten geri abone olursunuz belki. Size kalmış bir şey artık.
Yani. Şarjım 2'ye.
Ben şu köyleri biraz kesiyorum. Nüfusları fazlalaşmış yine. Yatak yok, bir şey yok. Bunlar nasıl yürüyor oğlum ya?
O sırada spamların Mero'ya attığı bakış.
<laughs> Hareket edip beni öldürmeye çalışıyorsun falan. <laughs>
Şimdi ben ağaç için bir tane alan yapmaya başlıyorum.
Tamam abi, ben geldim. İnekleri biraz tıraşlayacağım. Selamünaleyküm beyler. Sizi gebertmeye geldim. Sorun yok yani. Yaşayın keyfinizi.
<laughs>
Ama bana çim lazım diyorum. Sen bütün çimleri hatır hutur yiyorsun ya. Çim yenir mi? Sen de bir alemsin. İnek misin sen? Koyun musun?
Ben çim yemiyorum. Heh.
Kusura bakmayın, siz hayatınızı yaşayın. Ama öbür dünyada.
Oy. <laughs>
Baksana inek kalmadı. Görüyor musun adayı? Şş, alo Emo bak. Adada inek kalmadı, görüyor musun?
Geliyor. O sırada spamlar. Kalmadı mı? Al sana 30 tane inek yolluyorum.
Açlıktan gebereceğiz herhalde. Abi sen Emo sen öyle dedikçe inekler çoğalıyor adada.
Mero. Mero ben buraya ağaç ekiyorum. <laughs>
Lamborghini Karamba. 27 tane inek eti var. Bayağı iyi abi.
Yani Mero bak. Ağaçlar için yer de yaptım güzelce.
Bayağı iyi. Ben şimdi burayı yine prolaştıracağım.
Evet, bence bitirelim artık videoyu.
Ben yine burayı prolaştırdım Emo.
Tamam.
Prolaştırdım ben burayı. Tamam, artık bura bayağı düzenli. Şimdi ben bir eve gideyim, orada bitiririz zaten. Bende meşale yok, bir şey yok. Devam ederiz yine sonra.
Hadi. Abi, şurada biraz daha inek spawnladı. Ben şunları keseyim. Birazcık et kasayım.
Bende 27 tane et, 9 tane deri var.
Uyuyalım, sabah olsun, videoyu bitirelim bence artık.
Evet. Ben zaten eve doğru yol açtım. Hatta vardım bile eve.
Şarjlarımız bitti zaten neredeyse.
Şarjlar bitti. Bayağı bayağı böyle çektik ya. Yine.
Bayağı video çektik.
Bayağı da geliştik öküz gibi filan.
Yani oynanır illa ya.
Hı.
Akşam da oynarız.
Yalnız arkadaşlar ben akşam gelemeyebilirim. Çünkü arkadaşımla beraber konsolda PUBG oynamamız lazım. Şu an rank kasıyoruz. Rank kasma seviyesindeyiz.
Bu arada Emo şey, onu bunu boş bırak da şimdi şey bizim ağaçları falan hepsini şeye koydum. Şu bizim yemek sandığında alt kata koydum.
Lan Mero! Mero zombi geliyor. Zombi abi bir koydum aşağı düştü.
<laughs> Kanka bizim şu mahsulleri elleme, tarlayı yapınca koparız hepsini.
Tamam.
Koy koy, 4 tane konulabiliyor.
Bitti. Şarj bitti.
Aa, Emo'nun şarj bitti.
Neyse bitirelim artık bu videoyu burada arkadaşlar.
Neyse bu videoyu da bitirelim burada arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.